Galatasaray'da ikinci başkan Abdurrahim Albayrak'tan sonra teknik direktör Fatih Terim'in de koronavirüs testi pozitif çıktı. Aslında Fatih Hoca'nın herhangi bir şikayeti ya da bu virüsle alakalı semptom yoktu. Hafif bir öksürük şikayeti vardı. Ancak Beşiktaş derbisi sonrasında sağlık konusunda her zaman titiz ve hassas davranan Fatih Hoca bütün takım, teknik ekip ve staff ekibine koronavirüs testi yapılmasını istemişti. Ve nitekim de Perşembe günü Galatasaray takımının tamamı ve teknik heyet koronavirüs testine tabi tutulmuştu. Ve o test sonuçları bugün Sarı Kırmızı Kulübe iletildi ve Fatih Hoca da testinin pozitif çıkması üzerine Ulus'ta özel bir hastanede hemen tedavi altına alındı. Aynı zamanda pazartesi günü Beşiktaş derbisi sonrasında Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz, Başkan Yardımcısı Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim bir toplantı gerçekleştirmişlerdi. Ve nitekim Abdurrahim Albayrak'ın ve Fatih Terim'in testinin pozitif çıkması sonrasında Galatasaray'da ciddi bir endişe ve şok yaşanmaya başlandı. Yarın da hem Başkan Mustafa Cengiz'in hem de Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'ın e, sağlık kuruluşuna, hastaneye başvurarak koronavirüs testine e, yapılmasını isteyeceklerini öğrendik. Dileriz hem Albayrak hem Fatih Terim bir an önce sağlığına kavuşur ve inşallah Mustafa Cengiz
Teşekkürler Aykut İnce. Üzücü haberi az önce siz de paylaştınız. Fatih Terim, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim şahsi sosyal medya hesabından koronavirüs testinin, bugün gerçekleşen testinin pozitif çıktığını açıkladı ki gün boyunca Abdurrahim Albayrak'ın durumundan, Galatasaray ikinci Başkanı Abdurrahim Albayrak'ın durumundan bahsetmiştik. Eşiyle birlikte izole bir halde tedavileri devam ediyordu ve bugün yine Abdurrahim Albayrak için de yapılan testin sonucu pozitif olarak neticelenmişti. Fatih Terim de şu an itibariyle hastanede ve izole bir şekilde testinin ardından kontrolleri ve tedavisine başlanmış durumda. Galatasaray'da Abdurrahim Albayrak'ın yaklaşık bir haftalık bu koronavirüs süreci esnasında hem teknik heyet hem de oyuncular için bir takım testler yapılmıştı. Bugün itibariyle Fatih Terim'in testinin de pozitif şekilde neticelendiğini, şu an itibariyle tedavi altına alındığını söyleyelim Fatih Hoca'nın ve tabii acil şifalar dileyelim kendisine. Bir kez daha tekrarlamakta fayda var. Fatih Terim kendi sosyal medya hesabı üzerinden bu duyuruyu gerçekleştirdi. Emin ellerdeyim vurgusu yaptı. Hastanede tedavi sürecim devam ediyor ve kısa süre içerisinde görüşmek üzere şeklinde bir mesaj paylaştı. Şu an itibariyle de tedavisinin başladığını ve yoğun bir şekilde de devam ettiğini ifade edelim Fatih Terim'in.